Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Dizide Yağmur Yüksel'in babasını canlandıracak deneyimli oyuncu kimdir? Yağmur için muhteşem sözler var. Herkesi heyecanlandırdı. Yalçın Dümer'den duygulandıran sözler. Yağmur hakkında söylediği inanılmaz cümle. Yüksel gündem oldu. Usta isimlerden Yalçın Dümer. Türk televizyonu, on beş yıl aradan sonra çekimlere geri döndü. Deneyimli aktör. A T V'nin iddialı dizisi, Kızgın Topraklar ile bomba gibi ekranlara geri dönüyor. Ancak onun dönüşü kadar konuşulan bir şey daha var. Genç ve başarılı oyuncu Yağmur Yüksel, kızıma çok benziyor. Dümer, yeniden kamera karşısına geçtiğinde duygusal anlar yaşadı. Eylül ve Yağmur Yüksel. Yeni meslektaşı öğretmen ile ilk tanıştığında şok olmuştu. Gözleri yaşlarla dolan oyuncu, yapım ekibine dönerek şunları söyledi. Kızıma çok benziyor. O da onun kadar güzel ve zeki. Yağmur Yüksel, Dümer'e sımsıkı sarıldı. Mutluluktan uçtu ve şöyle dedi, bundan daha büyük bir iltifat olamaz, söz konusu. on beş yıl sonra muhteşem bir geri dönüş Yalçın Dümer. Televizyon dünyasından çoktan ayrıldı. Ancak, teklif. Öfkeli Topraklar projesi onu heyecanlandırıyordu. Bu proje benim için sadece bir dizi değil, diyen oyuncu. Ama aynı zamanda bir yeniden doğuş olan teklifi kabul eder etmez yoğun bir şekilde çalışmaya başladı. Dizinin senaristi Eser Ali Bilen, Yalçın Dümer gibi bir ustanın diziye katılması, dedi. Projede izleyicinin yüreğine dokunacak sahneler garanti ediliyor. Yapımcı Hayri Aslan, ünlü oyuncunun önemine vurgu yaparak, onun dönüşüyle birlikte yeni bir oyuncu daha ekledik, dedi. Projeye bambaşka bir ruh katılmış. Ezel kanalında ve Kurtlar Vadisi'nde. Dizi bir süredir hangi kanalda yayınlanacağı merak konusuydu. Sinirli Topraklar, A T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Türk televizyon tarihine damga vuran Ezel ve Kurtlar Vadisi gibi. Dizinin ilk bölümü on bir Nisan Cuma günü saat yirmi sıfır sıfırda yayınlanacak. Üretme. Şu anda tam hızda çekilen filmin geri bekleniyor. Heyecan verici senaryosuyla sezonun en çok konuşulan projelerinden biri.
Dram ve aksiyon iç içe. Sette duygusal anlar. Dümer'in projeye katılmasıyla adeta bir nostalji rüzgarı esti. Sette yeni oyuncular deneyimli oyuncunun deneyiminden faydalanırken, Dümer, on beş yıl sonra sete dönmenin heyecanını yaşıyor. Set çalışanlarından alınan bilgiye göre, Yağmur Yüksel ile Yalçın Dümer arasında çok özel bir bağ oluştu. Genç oyuncu, öğretmenin ismiyle ilgili duygularını dile getirdi. "Bana bir baba gibi yaklaşıyor, kendimi gerçekten onun kızı gibi hissediyorum" sözleriyle. Genç değiliz, geri döndük. Usta oyuncu, dönüşünü şu anlamlı cümleyle duyurdu. Çekimden paylaşılan bir video, yeni değiliz, geri döndük. Geri dönmek. on beş yıl sonra ve çok iyi. Biz genç değiliz, geri döndük. Harika bir kadro. Olağanüstü bir yönetmenim ve kızımla birbirimize çok.